Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz arkadaşlar. Şu an sezon bile ta birdeyiz. bin iki yüz elli. Oo güzel. yirmi beş bin liramız birikmiş. Arkadaşlar kafa topu oynamayı bilenler lütfen benimle V S'ye gelebilir mi arkadaşlar? Şimdi size nasıl oynadığımı göstereceğim. Bu arada ismim Ronaldo Hamza. Ronaldo D. E var. O değil. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bakalım kaçıncı sıralamadayız? on yedinci sıralamadayız. Siz kaçtasınız arkadaşlar? E, yorumlara yazın. Hadi başlayalım. Bakalım otuz seviyeyiz bu arada. Şampiyon kupayı kazandık. Arkadaşın da var. O uğurlu sayı geldi. Tövbe tövbe. Ne anlatıyorsun kanka? Hemen şöyle alttan Allah. Arkadaşlar sıkıntı yok. Şimdi şöyle üst kaldırarak gol atabiliriz değil mi? Şimdi onda oy tam golken. Hayır oğlum çok iyi oynuyor. Uğurlu sayı her zaman iyi oynar derler, hiç inanmazdım ama harbiden iyi oynuyormuş arkadaşlar. Ama ben gol yiyeceğim. Ama ben gol yersem ağlar. Az daha zıplıyordum. Hayır. Ben gelince aç. Aa. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Lan hayır. Oğlum ben nasıl gol yedim? Adam nasıl kazanıyor? Arkadaşlar V S'ye gelmeyin. Şimdi siz de böyle oynarsınız. Korkarım. Oğlum çok hızlı oynuyor. Bütün süper gücü harcadım. Süper güç ne oğlum, güç. Bazenleri konuşmayı unutuyorum evet arkadaşlar. Anlayın beni de. Hayır. Oğlum çok hızlı oynuyor. Hayır. Hayır. otuz beş saniye kaldı. Bakın şimdi arkadaşlar çekmiyor. Ay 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 ay. Ay aa, uğurlu sayıda durduk. Siz bana hiçbir şey yapamazsın. İnşallah kazanırız. Hayır. Oğlum çok iyi oynuyor bu. yedi bir. Ne diyorum? Allah ölüyordum. Eren kim ki? Tak tak. Ha, oğlum bu çok iyi oynuyor. Ben çıksam mı acaba? Yok, çıkınca daha fazla puan gider şimdi. Tamam yemedik. Tamam.
Arkadaşlar olur böyle. <laughs> A on dokuza geldik. Karakter yok, açmayacağım. sekiz bir kaybettim. Hayır, olamaz. Moralim çok bozuldu, oynamayacağım. Neyse markete bakalım. Aa, topla. Oo, bir sürü hediye gelmiş. O beş altı nadir paket, nadir paket, sıradan paket, nadir paket, sıradan paket, sıradan paket. Bir sürü sıradan ve nadir paket gelmiş arkadaşlar. Hepsini açalım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Hadi. Tamam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hatta. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi yine, hadi, hadi, hadi. Hadi ya. Oğlum Messi geldi. Ronaldo geldi. Yine Messi geldi. Bakın arkadaşlar, sol ve sağda Messi var. Ortada Ronaldo var. Yani Ronaldo çok mu iyi? Tövbe tövbe. Ne alaka? Bu arada arkadaşlar o sıradan soruyu soracağım. Messi mi Ronaldo mu? Oğlum yine Messi geldi. Oğlum Messi'nin burnu niye öyle lan? Tövbe tövbe. Hani Minecraft'ta köylü olur ya arkadaşlar, böyle burnu kaydırak gibi olur. Ona benziyor. Aa, Ronaldo geldi. Kral geldi ya, topla. İnşallah Ronaldo bizde vardır. Yok, bizde yok galiba. Bakalım, aa, yine nadir paket ve üç tane sıradan paket var. Tam burada iki tane var. Hiçbir şey açılmadı. Ama bir sürü kart geldi. O da var. Ha, arkadaşlar bilerek o iki kat puan bir saat diye almıyorum. Eğer alırsam işte bir saatin başlayacak. O yüzden de neyse. Boş verin arkadaşlar. V S lan. İstek gönder. otuz sekiz bin taraftarım var. Hadi bakalım deme takalım. Tövbe tövbe. Şimdi ödülleri topla diyor. Ne ödülü? Aa tamam tamam tamam. Çok konuşma, çok konuşma, çok konuşma. Oğlum ben ne yapacağım şimdi? Şimdi ne diyor ben anlamadım ki. Antrenör yedi diyor. Benim bir gün yirmi beş bin diyor. Benim yirmi beş binim gidecek mi gelecek mi arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Bu videonun ikincisinde yapacağım onu. Gidiyor mu param, geliyor mu? O da var şimdi.
Arkadaşlar penaltı elli seviyede açılıyor. kırk seviyede menajer açılıyor. Bu nasıl isim? Neyse arkadaşlar biz şey yapalım. Bakın arkadaşlar kaç tane boşluğum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane boşluğumuz var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Galibiyet oranı otuz yedi. Max taraftar otuz sekiz bin beş yüz yetmiş yedi. Galibiyet seviyesi beş. Oyun süresi on bir ay. Yok am, ben on bir ay mı oynadım? Ne diyor? Şimdi bu ne lan? Hemen indir otuz altı megabayt. Ne diyor? Türkçe spiker paketi indiriliyor. Kısa süre sonra Ercan Taner'in anlatımıyla Kafa Topu iki oynayacaksın. Ne anlatıyorsun oğlum? Oynuyorum ya zaten. Ne diyor? Hadi in, hadi in, hadi in. İnternet full. Ne anladık biz bu işten? Ne? Hadi ya. yüz olsun da direkt ne oluyor ben anlamadım ki. Aa doksan, doksan, yüz. Ne oldu şimdi? Ay. Korktum. Oğlum korktum ha. Abi kız sesi. Kapat, kapat, kapat. Sosyal. Arkadaşlar ben niye hep böyle oldum? Niye? Şimdi bir tane arkadaş vardı, ismini hatırlıyorum galiba. Ee, ismi neydi ya? Bar, bar. Aa orada Erdem R yirmi üç. Şimdi gelsin yetmiş iki kırk. Neydi ya ismi? Gelsin yetmiş iki kırk sekiz nerede? Gelsin yetmiş iki kırk sekiz. Gelsin yetmiş iki kırk sekiz. G G G G G gelsin G. Aa bu. Bakayım. Vaha otuz sekiz lira. O ne? otuz sekiz lira. Evet. Ben bunu alırsam bu benimle dalga geçer. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar. Nyam nyam nyam. Ne yapalım? Şu ödülleri topla diyor. Alayım. Aa nadir paket iki geldi. Arkadaşlar Messi açılacak galiba, ben anlamadım. Açılırsa inşallah silme vardır bu oyunda. Silerim direkt Messi'yi. Ben Ronaldo'cuyum abisi. Ay abisi demişim arkadaşlar. Abisi ne alaka? Sokakta artistlik taslayan çocuklar.
Ve bir şey gelmemiş. Tamam, başka bunda var. Yok. Onda da yok. Arkadaşlar sizinle birlikte ooo yüz, yüz istiyor, yüz istiyor, yüz istiyor. Olmaz. Şimdi bununla ne yapabiliriz? Ondan sonra yedi yüz elli bin beş yüze beş yüz elli bin lira var. Ne yapacağım? Arkadaşlar sizle oynaya oynaya bu altın kasası olan beş yüz elli bin liraya alacağım. Söz veriyorum. Ama bu oyunda değil. Yani bu oyunda değil dediğim yani bu şey videoda değil. Evet arkadaşlar yine bir maç atalım. Başla. On bütün hepsini harcayacağım. Başla. E ben elmas harcadım. Allah. İnşallah yirmi. Oo yirmi beş geldi. İnşallah dedim. Geldi.
Maç başlıyor.
Tamam, şimdi ben bunu ezbere geçireyim.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Oğlum ben şimdi bunu almadım mı?
Top atışıyla maç başladı.
E yine bu benden istiyor.
Her iki oyuncuya da başarılar.
Hayır. Ben buna, ben buna, ben buna yenilirsem ağlayayım, ağlayayım.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Ayağının içiyle vurdu.
Hayır, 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 hayır. Ayağım içiyle.
Top, top direkten döndü.
Tak, tak.
Kalesini golü kapadı. Buz top kullanıldı.
Oy bak.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Adamsın kral, bu top kullandı.
Top yağmuru geldi.
Hop, hayır, hayır, hayır.
İşler karıştı.
Hayır.
İyi bir vuruş. Güç engelleyici kullandı.
Helal sarıldım.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor.
Hadi. Pa.
Şansını kafayla denedi.
Hoppa.
Yerden gol arıyor.
Hayır. Top durdu mu?
Gol!
Ben de şu an
Mustafa basıldı. Oyun, rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı.
bakalım varmış. Varmış ya. Hoppa.
Kafasıyla vurdu.
Hoppa. Hop. Oy bu.
Top hayret. Kalesine büyük değildi ama gol yedi.
Oğlum sen topu büyütünce ne oldu? Değil. Oğlum bak.
Havadan vurdu.
Beni sinirlendirme.
Bir kafa ve gol.
Beni sinirlendirme.
İyi vurdu.
Tamam. Ay.
Gol.
Oğlum salınca olmuyor.
Top ağlarla büyük kaleyle hayatının en kaleyle beşte gol.
Büyük. Çok güzel arkadaşlar.
Maçı yarıladık.
Galiba ben bu maçı kazanacağım.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Galiba değil, harbi. Hop sen beni bayıltırsın ha.
Kafayla şut çıkardı. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Maç çivi gibi çaktı.
Hayır. beş üç. Olamaz.
Süper Sub-Zero mu geldi?
Bak şimdi hoppa.
Top donduruldu. Kafa vuruşu geldi.
Ben size aa.
Maç şimdi beş dört.
Oğlum bu beni yenerse var ya ağlarım.
Ekstra süre. Beraberlik için baskı var.
Hayır.
Top kendi ağlarında. Kafa topu ikide harika bir maç izliyoruz.
Hoppa.
Panter kesildi.
Arkadaşlar bir dakika.
Yerden bir ve top ağlarda.
Hadi ben oynama.
Video durdu. Ne yaptın şimdi?
Ne oldu?
Neyse arkadaşlar bir dakikada. Dur lan ya, ne yapıyorsun ablam lan? Lan tamam bir dakika.
Ben sana bir sarılayım o zaman.